Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosunda konumuz iki tane. Bir burada keçimiz var. Arif Cangil'den keçi alacağız. Yalnız keçi benim olmayacak. Eşleştirmek için götürüyoruz bizim oraya. Artı bugün e, Arif Can'la o arazide taşlar var. Onları biraz çekeceğiz elimizden geldiği kadar. E, kısa bir zamanımız var. Şimdi keçiyi göreceğiz. Keçinin cinsi neydi Arif?
Halep.
Halep keçisi. Bu ne, yonca mı?
Aynen.
Kendi ürettiğiniz yoncalar ha. Aslan yattığı yerden belli olur. Dostum burada koyun var. Kapı açık bura. Aa. E bura açık.
Araziye çıkıyorum.
Ha dur. Ha böyle duruyor açık. Tam çek. Bunlar damızlık koyunlar değil mi? Bak sen koyunların bazıları iri iri. Cüssü olarak iri. Bazıları küçük. Bak şu mesela küçük.
Onlar geçen senenin kuzuları.
Ha şişek.
Damızlık olarak kaldılar.
Anladım. Sen var ya aslansın aslan.
Wow.
<laughs> Oğlum bu köpek nasıl bir şey lan? Aa baba korumaya geçti. Şşş.
Geç.
Baba sürüyü nasıl koruyor değil mi? Yabancı.
Keçi nerede lan?
Abi sizin bu köyde en iyi yaptığınız şey ne biliyor musun?
Ha.
Koyuna köpek alıştırmak. Arif gel şu üstüme gelir. Şşt, git. Ana. Aha. Dostum keçi de güzelmiş ama.
Ne?
Oğlum bu nasıl bir köpek lan? Şşt. Oğlum şunu çek lan, saldırıyor. Oğlum köpek saldırıyor lan.
Ya köpek e, hayvanları sahipleniyor.
İyi de bize de saldırıyor.
Nasıl bak bakayım.
Keçi, keçi çok güzelmiş ya.
Kulaklara.
Kulaklara bak. Ay. Dur bir resim çekip. Dostum keçi bayağı güzel. Videoda küçük görünüyor ama bayağı büyük bir keçi. Senin boyun kaç?
bir yetmiş sekiz.
bir yetmiş sekiz. Keçi yani bayağı büyük bir keçi ve çok güzel.
Tüylerine şey sıkışmış.
Ne o?
Şey ya.
Oğlum o nasıl bir köpekti lan öyle?
<laughs> Şunu bağlayalım.
Tamam bağlayalım da. Dostum şurada bağlayacağız, bizim oraya götüreceğiz bu kardeşi. Yalnız kulaklara bakın ya. Müthiş gözü, kulağı kaliteli bir keçi. İnşallah eşleşir bizim prensle.
İnşallah.
Dostlarım şimdi keçiyi getirdik. Yalnız keçi gerçekten çok güzel. Şöyle bir resim çekeyim. Arçan bak bir kapak resmi yapalım. Bu güzel. Tamam. Dostlarım keçimiz çok güzel. Yalnız inanılmaz kilolu bir keçi. Daha önce bu kilosundan dolayı eşleşememiş. Değil mi Arif?
Hayır, eşleşti ama yumurtalıkları yağlı olduğu için besten dolayı doğurmadı.
Demek çok kilo da iyi değil ha.
Ya aynen.
Bu arada bu köpek daha önce keçiye saldırdı. Keçiye çöktü boğazdan. Şu gördüğün köpek.
Arif sen tek getirebilecek misin? Şuraya getireceğiz.
Abi şey.
Gel. Şişt, bir şey yapmaz o, bir şey yapmaz.
Dur bak.
O gençliğinde bir saldırdı keçi. Dur ben de yardım edeyim. Sen diğer tarafa geç.
Keçi aslında kulaktan gider.
Hadi ya.
Evet.
Ama boynuz daha mantıklı geldi bana. Şimdi bir dakika şunu koyayım.
Bak bak şey, prense bak hemen hazır bak.
Şşt, geç.
Çıksın ya bir şey olmaz.
Çıkmasın köpekler, gel.
Ne?
Gel gel gel. Ha. Şşt, bırak. Şşt, bırak bırak, bir şey yapmaz o. Heh. Bak erkek gitti onun yanına. Dostum keçinin boyuna bak ya. Nasıl bir keçi böyle? Bak ne kadar küçük kaldı koyunların yanında. İri. Şşt, şşt. Arif siz biliyorsunuz e, köpekleri çok iyi koyuna alıştırıyorsunuz ya.
Aynen.
Sence cellat sürüye böyle alışır mı tutsak bu yaşta?
O daha iyi alışır. Şey, küçük olan.
Küçük mü? Peki bu alışır mı?
O da alışır. Ama yani işte böyle koyunların içinde yatıtalım da keçi yenilemez değil mi? O yabancı diye abi.
Yo yo hiçbir şey yapmaz. Şu an ilk yeni geldi ya, kokluyor.
Aynen. Süser zaten keçi.
Şşt. Cellat o kokluyor.
Ama abi burası böyle biraz.
Yo yo hiçbir şey yapmaz, ben biliyorum.
Yok yok hayır köpekten için demiyorum.
Ha.
Dar burası biraz ya.
Çekeyim mi bunu? Dur.
Yok yok hayır hayır. Şey için demiyorum. Yani kışın burası dar olur bu ot burada.
Bu otu dışarı alacağız şuraya.
O, oraya gelecek mi o zaman tamam.
Bura üst çatı gelecek. Hı hı.
Bak bak.
Baba bak. Keçi ne kadar küçük değil mi?
Hı.
Sence onun dölü tutar mı bro?
Tutar. Ama işte şu an birazcık zayıflaması lazım.
Keçinin. Sen merak etme bro.
Aynen.
Eren Açıl'ın yanında zayıflamada sınır yok. <laughs> Kilo ver. Dostum yalnız gülüyoruz falan da keçi gerçekten kilolu.
Birazcık kilo vermiş.
Ama burada onu Eren Açıl diyetine sokacağız.
Bak. Nasıl prens köpeği süsüyor bak.
Evet. Şşt, ya çekil. Bu biraz meraklı yeni gelen hayvana. Gel. Bak prens şimdi işi götürecek. Hadi prens, hadi oğlum çalış. Terminatör yapacağım. Bu prens bir iki kaç aya daha da büyüyecek. Ama keçilerde hazır olma zamanı var mı?
Var. Yani Ağustos, Eylül ayları zaten.
Anladım. Bir koyun gibi değil değil mi?
Hayır.
Baba prense bak. Şşt cellat bırak rahat.
Şimdi onun da şey çiftleşmeye hazır olması lazım dişinin. Erkek yapıyor ama dişi hazır olmadığı için şey değil.
Tutmaz.
Aynen tutmaz.
Anladım.
Onu zaten keçi meler zaten.
Anladım. Eşleşmek istediğinde mi?
Aynen.
Hmm. Koyunlarımız nasıl bro, kilosu falan? Şunun tipi kötü biliyorum şu.
Koyunlar aynen.
Bir tanesinin gözü kör. Kör topal hepsi.
<laughs> Bu mu kör?
<laughs> Yok şu kör bak. Nerede o?
Sağ gözü kör. Yani bir gözü kör. Şu var ya.
Hmm.
Yok bir dakika. Ha şu herhalde.
Bak abi. Bu bir.
Ha.
Bu iki. O çapar üç.
Ha.
Onun ilerisindeki dört. Bu beş. Hadi bu karakoyun da idare eder. Altı.
Ha sen bizim bir koça baksana bro. Koç şu.
Var mı?
Koç bu bro. Kilosu biraz zayıf. Dostum Arif bayağı tecrübeli bu işlerde. Bunlar çocukluğundan beri koyunun içinden çıkmıyorlar. Hatta Arif'in ahırda yatağı var. <laughs>
Buna yine vuralım ya.
Vallahi ya Arif bir ara yapalım.
Var, var mı hiç iğne?
Yok.
E, keşke getirseydik.
Tam alırız. Bir gün bana hatırlat. Lan. Cellat. Şşt, bırak. Çık.
Zaten o buraya alıştım, bunun yanına sokmaz.
Yok bu en fazla yarım saat daha böyle kurcalar, ondan sonra bırakır.
Ay buraya alıştım zaten süser o.
Süser değil mi? Ana, ana.
Aya ayağına bastı.
Şşt.
Ben? Çek lan ayağına. <laughs> Ha, ayağına basıyor.
Ha, kopay yavrusu. Hadi gel çıkak buradan.
Oğlum bizim burada durma lan, git lan.
O şimdi kendine gel, ona bir özgüven geldi şimdi. Cellat bak buralar sana emanet ha, ayık ol. Dostlar bazı keçilerimizi merak ediyorsanız keçiler dışarıda.
Bak abi.
Bakın burada.
Bu bunu e- emiyor mu?
Emiyor.
Emmemesi lazım işte.
Aynen.
Zayıf, zayıflatır ve tekesemesi gecikir. Onu bir ayrı bir yere koy.
Tamam.
Bir hafta on gün ayrı durarsa unutur annesini ve zaten ondan sonra annesi de ona duruvermez.
Tamam, tamam.
Emzirmez yani. O bak o dışarıda iki tane daha var ya, o küçükleri ayır bir yere.
He.
Hem bu da tekeser ondan.
Tamam. Yalnız burada bir koku var. Bana mı öyle geldi? Sen mi yaptın?
Ya boş yapma ya.
<laughs> Hadi gidelim gel. Dur. Şşt, dur. Sen çık önce bro. Ha, köpekleri burada tutmaya çalışıyorum biliyor musun? Şşt, dur. Sizi ben ayarlayacağım.
Ay şimdi bak o tekesek olur, tamam mı?
Ha?
Orada durduğu için bu şey yapamaz.
Eşleşme.
Eşleşmez. Geçer yani şeyi, zamanı geçer. E, ondan sonra bir ay sonra olur. Zaman gecikir.
Anladım bro. Tamam. Dostlar şimdi Arif Can'ı getirdim bugün.
Bak onda da şey var ha.
Ha?
O keçide de haleplik var.
Hangisinde?
Ama
Tam değil değil mi?
şeyden mesela nasıl olacak? Bunlar o eşleşik ya.
Ha?
Onun çıkan yavrusu gibi o da.
Böyle oldu aynen.
Kırma gibi. Tam Halep olsa burnu biraz yamuk oluyor ve kulaklar uzun.
Anladım. Evet. Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Halepler daha kaliteli duruyor. Aman ne yaptın?
Allah'ım ya.
Gel gel. Korkma.
Ama benim sevdiğim köpek bu.
Puf. Puf. Puf'u sev abi. Puf. Puf'un sevgiye ihtiyacı var. O nasıl sevme?
Ey gidi ey.
Bunu gördün değil mi? Yeni geldi hırçın.
He.
Bakma öyle, çok fena bir kardeştir.
Yer yapınca ben de alacağım.
Köpek mi?
Hayır ya, ne köpeği. Oğlum cellat kızım yürü.
Şşt, cellat değil o hiç.
Güvercin alacağım.
Tam veririz bro. Sana her türlü para da istemem öyle dört bin beş bin. Sana beleş. Şimdi bro.
Evet.
Dostum Arif Can'ı ben bugün ikna ettim. Arif Can bugün izinli. Yani Arif Can ormanda da çalışıyor. Dedim ki Arif bizim şu bahçeyi biraz bana yardımcı ol. Şu taşları toplayalım. Şuraya atalım. Çünkü burayı dostum ben yeşil bir saha haline getireceğim. Çirkin duruyor böyle. Bayağıdır sizler de bekliyorsunuz. Yani ben de bayağıdır bekliyorum. Barış'ı bekledik ama Barış'ta Barış'ın işi var. O yüzden Arif'le bir gün biraz yapabildiğimizi yapacağız. Şimdi size bu halini göstereceğim. Yapım aşamasını çekmeyeceğim. Bakın bu şu anki hali. Şurada bir ton taş var böyle. Küçük kasa getirdik. Bunları atabildiğimizi üç saat iki saat çalışacağız. Zaten sıcak geliyor. Yapabildiğimizi yapacağız. Sonra e, büyük bir ihtimal Arif'te pulluk yokmuş. Barış'a rica edeceğim. Pullukta burayı bir ince süreceğiz. Hemen tohumları atıp suyu açıp yeşillendirme çalışması başlayacağız burada.